Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yanımda kuzenim Ecem var. Kendisi çok şımarık.
Ne?
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bugün bize daha yeni geldi. Bir saniye önce geldi. Ben de hemen vlogu başlattım. Bugün Ecem'le bildiğin yarı bir gün geçireceğiz.
Yarı değil de.
Bu ilk bölüm, tanıtım bölümü. Yarın ikinci bölümü çekeceğim. İkinci bölümde öğlene kadar bizde kalacağı için öğlene kadar onda oyunlar oynayacağız işte. Vakit geçireceğiz, tadını çıkaracağız. Zaten ayda yılda bir geliyor. Evet.
Aynen, kesinlikle.
Şu anda korku şeyleri sevdiği için alt kata geldik. Kendisi pijamalı bir şekilde bana boş boş bakıyor arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Yo, bu pijama değil ki.
Ne?
Sadece üstü alt kısmına şey.
He. Kanala abone olabilirsin kanki. Bir de like atarsan güzel olur. Tabii ki 5 like olursak çok güzel olur.
Bu arada şey gibi.
Aa, bakın arkadaşlar, kamera. Kameraya selam verin.
Arkadaşlar eriyen buz gibi.
Bam. Eriyen buz. Evet, akrobasit hareketler, artistlik çekiyor biz arkadaşlar. Siz sakın onun gibi yapmayın.
Elimi öp, sana para vereyim.
<laughs>
42 lira.
Oo.
Artık zengin.
Artık benim. Daha geri alamazsın bu arada. <laughs> Evet arkadaşlar, rivayete göre bu koltuklar dönüyormuş ve başınız da dönüyormuş. Ve gerçek.
Esraroğlu gerçekler.
Aa, Kinetics, Kinetics, Minekix, Minekix.
Efendim?
Aa, annesi çağırıyor.
Buradayız.
Brrr. Orası neresi? Alt kat. Evet arkadaşlar, burada benim kuşum Mia var.
Ama her şey ağlama. Anne ne oldu?
Evet arkadaşlar, Mia şu anda kararsız bir şekilde birisine bakıyor. Şok. Her an kaçabilir.
Ya.
Ecem de hiçbir şeyin farkında olmadan Mia'yı seviyor. Mia şu anda köşeye sıkışmış durumda.
Sakın bana kaçırma.
Pış pış. Su sesi. <laughs> Ve arkadaşlar Erva Kral geldi. Yani Erva. Bu arada arkadaşlar Erva hasta.
Asla hayır ama büyük.
Geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum.
Aklım İyiyim.
Erva nasılsın? Arkadaşlar Erva hasta oldu. Biraz bahseder misiniz?
Ay.
Erva Bey, nasıl hasta oldunuz?
4 top dondurma yedin ya.
4 top dondurma mı yediniz? Evet arkadaşlar, 4 top dondurma yersiniz böyle olur.
Senin kardeşin hep böyle ağlıyor mu?
Hayır. Kesinlikle evet.
Ya ama yani küçük bir şey de ağlamaz. Alt tarafı bir düştün yani. Tövbe.
Düşmedi, kedi düştü.
Kedi mi?
Bir şey yapmadım.
Ecem bir şey yapmadı. Hey, ablasını suçlamasın o çocuk.
Sevsin, o da sevsin.
Brrrr diye uçtu kedi. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Şu anda akşam 1 saat 1 yani. Yarın sabah vloga başlıyoruz. Hepinizi o videoya bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.